TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Merhaba Sevde.
Hadi hemen başlayalım. Şimdi her zamanki gibi A B D ile başlıyorum. A B D tarafında gündemde ne vardı? Teknoloji hisselerinde satışlar konusu var hala. E, kripto paralarda yaşanan değer kayıpları var. Anormal boyutlardaydı geçtiğimiz haftanın sonlarına doğru açıkçası. E, o konu var. E, başka ne var? F E D faiz indirimi belirsizliği konusu var. Ve e, Aralık'ta faiz indirimi beklentisi azaldı mı, yükseldi mi sorusunu e, neredeyse her gün soruyoruz. E, bu da tabii doğal olarak altın ve gümüş fiyatlarını etkiliyor. E, altın ve gümüş nasibini alıyor bu belirsizlikten. E, geçtiğimiz haftaki yayınımızda da konuşmuştuk aslında altın gümüş fiyatlarının e, Fed'den etkilendiğini. O konuya sonra geleceğim ve e, direkt sözü İbrahim'e bırakacağım. A B D endeksleriyle ilgili neler söylemek istersin İbrahim ve yeni haftaya nasıl başladık?
Ee, Sevde geçen hafta e, hareketliydi. E, teknoloji hisselerinde e, ağırlıklı e, yine hareketleri takip ettik. Perşembe günü Amerika'da teknoloji şirketlerinde e, satışlar e, vardı.
Hı hı. Hı hı hı.
E, yine kripto paralardaki değer kaybının e, risk iştahını olumsuz e, etkilediğini gördük.
Hı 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 hı.
Fed'den azalan faiz indirim beklentileri e, vardı. Ee, ama Cuma günü e, hava biraz e, tersine döndü. Cuma günü Amerikan endeksleri toparladı.
Hı hı hı.
E, Fed üyelerinden e, Williams'ın açıklaması vardı.
Hı hı.
E, faiz indiriminde alan olduğuna e, yönelik. E, bununla biz e, yine Aralık'ta faiz indirim beklentilerinin Sevde canlandığını e, görüyoruz.
Hı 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 hı. Tamam. Hı hı.
E, bunun e, Cuma günü pozitif fiyatlamasını gördük. E, yeni haftaya da Amerikan endeksleri pozitif e, tarafta e, başlıyor.
Hı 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 hı.
E, Fed'den faiz indirim beklentileri bir ara yüzde otuz civarına kadar e, piyasada gerilemişti.
Hı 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 hı.
Şu anda bu ihtimal e, yüzde yetmiş civarında e, bulunuyor. E, Williams'ın açıklamaları sonrasında e, bu ihtimalin e, fiyatlandığını görüyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi küresel piyasalar yeni haftaya pozitif tarafta başlıyor Sevde.
Tamam. E, o zaman altın ve gümüşe geçelim. Şimdi F E D fiyatlaması altın ve gümüşü direkt etkiliyor demiştik. Ben sana altında yeni hedefi sormak istiyorum ve gümüşte de yön ne?
Ee, şimdi Sevde, altın tarafında tabii F E D tarafında faiz indirim beklentileri fiyatlanmaya devam edi- ediliyor.
Hı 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 hı.
Aralıkta biraz bu ihtimal e, tabii düşer gibi oldu. E, bunun bir altın fiyatları üzerinde bir baskısını e, gördük. E, yeni haftaya da esasında e, yatay başlıyor.
Sen grafiği açabildin mi?
E,
Ben göremedim ekranı ama. Hı hı hı.
evet, şu anda grafiği de açtım.
Hı hı.
E, yeni haftaya da yatay başlıyor altın fiyatları.
Hı hı hı.
Ee, geçen haftadan bu yana dört bin dolar seviyesinin üzerinde bir tutunma çabası var.
Gördüm, evet. Hı hı.
dört bin dolar seviyelerini destek yapmış durumdayız şu bölge.
Hı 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 hı.
Yani bu hafta da yine biz aşağıda dört bin doları destek olarak e, izlemeye devam edeceğiz. E, yukarıda bir hareketlenme durumunda öncelikle bu alçalan trend çizgisi var. O da bu hafta e, dört bin üç yüz yetmiş dolar civarından geçiyor. O bölgeyi de direnç olarak e, takip edeceğiz.
Hı hı.
Böyle e, orta uzun vade bakarsak Sevde hala e, yön yukarı ama e, beş, e, önce tabii zirveyi e, test etmesini bekleyeceğiz.
beş bin mi? Hı hı.
E, dört bin beş yüzlere yaklaşmasını bekleyeceğiz.
Hı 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 hı.
Daha orta vade beş bin, beş bin yüz dolar civarı hedef e, olacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Aşağıda da dediğim gibi dört bin dolar civarı şu anda destek. Geçen hafta bu destek çalıştı.
Hı hı hı.
Hani çok böyle önemli bir gelişme olmazsa bu haftada beş bin dolar civarı destek olarak çalışmaya devam edebilir.
Hı hı.
E, gümüş tarafında da elli dolar seviyesinin üzerinde haftaya başlıyoruz.
Hı hı.
Burada kısa vadeli direncimiz e, elli iki buçuk dolarda.
Tamam.
E, aşağıda kırk sekiz nokta altı dolar civarında destek olarak e, takip edeceğiz.
Hı hı.
E, gümüş fiyatı da muhtemelen altın fiyatlarına paralel hareketini sürdürecek gibi gözüküyor kısa vade için.
Anlaştık, tamam. Borsa İstanbul'a geçiyorum. Ee, Borsa İstanbul'da aslında geçtiğimiz hafta olumlu bir seyir vardı ama küresel piyasalara paralel satışlar gördük daha sonra. Ee, yeni haftaya nasıl başladı BIST otuz? Geçen hafta anketimizde de biz hangi endeksi detaylı inceleyelim diye sorduk. BIST otuz mu S and P beş yüz mü diye. Ee, BIST otuz kazandı. O yüzden şimdi anketimizi de konuşmuş olalım. Sen bizim için detaylı inceledin. Seni dinliyoruz.
Ee, şimdi Sevde, geçen hafta piyasada Borsa İstanbul'da o, olumlu bir şey, hareket vardı. Ee, endeks bir ara on bir binin üzerinde e, test etti.
Hı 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 hı.
yirmi günlük ortalamanın da e, üzerine döndük. E, Cuma günü tabii küresel piyasaların biraz e, baskısını takip ettik.
Hı hı. Evet.
E, hafta başında da e, yatay, e, hafif aşağıda bir seyir görüyoruz.
Hı hı.
E, ama e, kısa vadeli göstergelerde de bir toparlanma takip ediyoruz Sevde.
Gördüm.
Özellikle M A C D referans çizgisinin e, üzerine dönüyor.
Hı hı.
E, bu da hafta içinde piyasanın yeniden dirençlere doğru hareketlenme e, ihtimalinde sürdüğünü gösteriyor. E, BIST yüzde biz e, on bin altı yüz beş civarında direnç olarak e, takip ediyoruz.
Hı hı.
E, aşağıda önemli desteğimiz de on bin dört yüz seksen e, seviyesinde bulunuyor.
Hı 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 hı.
E, BIST otuz tarafında da Sevde yine e, kısa vade dikkat edersen bir yukarı eğilim, trend oluşmaya çalışıyor.
Hı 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 hı.
Burada direnç on iki bin civarında. E, on iki bini e, aşmamız önemli. E, bu kısa vadeli trend desteğinin üzerinde kaldığı sürece e, on iki bin yukarı zorlanabilir. E, on iki kırarsa e, nereye gidebilir dersen e, on iki üç yüz ve on iki beş yüz seviyelerini direnç olarak yukarıda takip edeceğiz. E, bu haftanın önemli desteği de BIST otuzda önemli desteklerinden biri de on bir altı yüz elli bölgesinde gözüküyor Sevde.
Tamam.
Burada da M A C D tarafında biraz olumluya dönüş var.
Hı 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 hı.
Ya hafta içinde yine böyle dirençlere doğru e, hareketlenmeler olabilir.
Açıklanacak önemli bir veri var mıydı?
E, bu hafta esasında Sevde vergi e, veri gündemi e, sakin. E, tabii piyasa içeride enflasyon verilerine odaklanmış durumda.
Hı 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 hı.
E, bununla ilgili tahminler hafta içinde e, gelecek. E, enflasyon tahminlerini içeride e, takip edeceğiz. E, Cuma günü Merkez Bankası e, finansal istikrar raporunu yayınlayacak.
Hı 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 hı.
Belki bir miktar o da e, önemli olabilir. Ama piyasa daha çok enflasyona e, bakacak gibi. E, önümüzdeki ay on bir e, Aralık'ta da P P K toplantısı var. E, buradan da faiz indirim beklentisinin piyasada sürdüğünü şu an için görüyoruz.
Anlaştık. Tamam. Hı hı. Tamam. Not edelim bunları. Şimdi o zaman teknik analizlerimize geçelim. Ee, ben aslında bugün web sitemizde gösterecektim ama bir şekilde mouse'um, e, benden bağımsız hareket ediyor. O yüzden web sitemizi gösteremeyeceğim. Teknik analizlerimize bakalım ve sonra yayını kapatalım. E, rica etsem Akbank'la başlayabilir miyiz?
Tabii bu hafta tabii jeopolitik tarafta Rusya-Ukrayna görüşmeleri de var.
Hı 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 hı. İyi ki hatırlattın.
Perşembe gün, evet Perşembe gününe kadar belki oradan da bir gelişme olabilir deniyor.
Evet. Hı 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 hı.
E, jeopolitik e, tarafta önemli olacak. E, Amerika'da bazı veriler var. Hafta içinde o verileri de piyasa e, takip ediyor olacak.
Hı hı.
E, özellikle e, Fed beklentileri üzerindeki etkileri açısından.
Hı hı.
E, Nasdaq tarafında Sevde Perşembe günü bir şey vardı, satış.
Akbank'la başlayalım dedim ama Nasdaq dedin.
Ha, ha, Akbank, Akbank'a da bakarız.
Olur olur, o da olur. <laughs> Tamam. Sen Tamam. Sen ne istiyorsan onunla başlayalım.
Ee, şimdi evet, e, önce bir Nasdaq tarafına bir bakalım.
Hı hı.
yirmi dört bin civarında bir denge bulmuş gibi Nasdaq tarafı.
Hı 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 hı.
Ee, şimdi Perşembe günkü satışlardan sonra Cuma günü biraz toparladı.
Hı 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 hı.
Ee, bu hafta da, e, haftaya da yine biraz yukarıda başlıyor vadelisi.
Hı hı.
Kısa vadeli e, gösterge de biraz olumluya dönüyor gibi Sevde, dikkat edersen.
Onu da gördüm, evet.
Evet.
Hı hı.
Yani hafta içinde bir yirmi dört buçuk yirmi beş bandı tekrar Nasdaq tarafında e, test edilebilir gibi.
Hı hı.
E, Akbank'a bakalım. Akbank'ta da e, geçen hafta bir yukarı eğilim gördük.
Hı.
E, hisse fiyatı haftayı iki yüz günlük ortalamanın e, üzerinde e, tamamladı. E, bu hafta e, iki yüz günlük e, altmış doksan civarında, orayı kısa vadeli destek olarak e, takip edeceğiz. E, diğer bir desteğimiz altmış yirmi civarında bulunuyor. E, yukarıda da önemli dirençlerden bir tanesi altmış dört on beş. Burada da e, M A C D'nin pozitif bölgeye doğru hareket ettiğini genel anlamda söyleyebilirim Sevde, Akbank tarafında.
Tamam. Son olarak bir de Aselsan'ı rica edeceğim. Ondan sonra yayınımızı kapatalım.
E, bugün e, Avrupa'da savunma hisseleri biraz satıcılı.
Hı.
E, Rusya-Ukrayna e, arasında bir e, anlaşma beklentisi diyelim.
Hı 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 hı.
Onun fiyatlaması var gibi. E, Aselsan tarafında da bir düzeltme takip ediyoruz Sevde, aşağıya doğru.
Hı hı.
E, yüz yetmiş sekiz nokta otuz civarında bir desteğimiz var. E, diğer bir desteğimiz de yüz yetmiş bir elli civarında. E, yukarıda yirmi günlük ortalama e, yüz doksan yetmiş. E, önemli dirençlerden e, birisi de o bölgede.
Hı hı.
E, kısa vadeliler biraz burada zayıflamış gibi.
Hı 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 hı.
Hani biraz daha böyle dengelenme için takip etmek lazım gibi gözüküyor Aselsan tarafını.
Tamam. Tamam, anlaştık. İbrahim, kapatmadan söylemek, eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, Sevde yine e, daha çok e, küresel tarafta veri akışının olacağı bir hafta. Bizde enflasyon verileri e, önemli e, olacak. E, gelecek hafta tabii enflasyon rakamlarını göreceğiz.
Hı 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 hı.
E, bu hafta beklentiler e, oluşmuş olacak. E, e, şimdi Kasım enflasyonunun e, Eylül-Ekim'e göre biraz düşük e, kalması bekleniyor. E, bunun hafta içinde e, piyasaya bir miktar olumlu yönde yansıması olabilir.
Hı hı, hı hı.
Rusya-Ukrayna tarafındaki gelişmeleri, Amerika verilerini de yine e, hafta içinde takip edeceğiz.
Takip edeceğiz.
Fed beklentileri önemli. E, piyasaya e, haftaya başlarken biraz önce de söylediğim gibi e, Fed'den faiz indirim beklentilerini yeniden e, fiyatlıyor.
Hı hı.
E, bunda bir değişiklik olacak mı, olmayacak mı? E, onu da e, takip e, ediyor olacağız. E, Borsa İstanbul tarafında geçen hafta bir e, momentum yakaladık. E, bu hafta on bir bin bölgesi yukarıda önemli. Burayı aşabilirsek e, biraz önce söylediğim e, on bir altı yüz beş direncine doğru piyasa yukarıda hareket edebilir. E, aşağıda da olumsuz bir gelişme olması durumunda on bin dört yüz seksen seviyesini destek olarak takip edeceğiz Sevde.
Tamam. İbrahim, çok teş- teşekkür ediyorum. Hem yorumların için hem yardımların için. Ee, TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. Dediğim gibi web sitemizi gösteremiyorum, mouse'umu kontrol edemiyorum. Ama siz lütfen e, özellikle yasal dokümanlar sekmesini e, kontrol edin. Bunu tekrar önemli bir şekilde hatırlatıyorum, altını vurgulayarak, çünkü e, kamu aydınlatma amaçlı yayınlanan bütün duyurulara yasal dokümanlar sekmesinden ulaşabiliyorsunuz. E, burada itfa fiyatlarından tutun, e, işlem sırası kapatılacak varantlara, satış kotasyonu verilemeyen varantlara, e, bütün önemli bilgiler hep bu sekmede. Şimdi yirmi yedi yirmi sekiz Kasım'da da A B D piyasa tatili var. E, orada hangi varantların işlem sıraları kapalı olacak? E, onun yayınlanması da zaten hem KAP'ta hem de web sitemizde bu hafta içinde olacak. O yüzden lütfen kontrol edin diyorum ve ben herkese iyi bir hafta diliyorum.